Sanki kambur balinaların nüfusunu yok etmek hedeflenmiş gibi rakamları son birkaç yüzyılda 100 binden birkaç bine kadar indi. Aslında bu kadar avlanmasalardı her okyanusta yaşayabilirlerdi. 1986'da ticari olarak avlanmaları yasaklanınca biraz da olsa nesilleri kurtarıldı. Kutuplarda beslenebilir, tropiklerde üreyebilir, tüm açık denizlerde yol alırlar. Onları opera şarkılarıyla tanıyanlar olabilir. Erkek kambur balinaların dişi balinaları kendilerinden haberdar etmek için bir şarkıları vardır. Ve biz hala o şarkının anlamını, oradaki kelimeleri çözemedik. Şarkılarında kademeli evreler vardır. Yani her biri kendi melodisini geliştirir. Bu şarkıları okyanusta birkaç kilometre öteden bile duyabiliriz. Ama anne ve yavrular arasındaki fısıltıyı dışarıdan duyamayız. Böylece avcılardan saklanırlar. Avlanırken de balıkçı ağına sahiplermiş gibi düşündürten bir teknikleri var. Karidesin benzeri olan küçük kabuklu kirillerden günde 1 ton yiyebilirler. Onların bol olduğu mevsimlerde özellikle bir araya gelirler. Önce ağız dolusu su yutarlar. Kirilleri çenelerini kaplayan sert kıllarla çevreler, yani hapsederler. Av konularında tüylü foklarla işbirliği bile yaparlar. Gezegen ve insan için aslında okyanusların hayati önem taşıdığını biliyoruz. Balinaların da okyanustaki döngünün devamlılığı için gerekli olan türlerden biri olduğunu. Kambur balinalarla ilgili şaşırtan bir detay daha var. Kendi türünden olmasa bile bir yavruyu katil balinalara karşı korurlar.